Evet arkadaşlar, biz kahvaltıya geldik.
Bir anda ünlü olamadım.
Uma'dayız arkadaşlar. Kahvaltıya geldik. Biraz sonra sizlere denizde video çekeceğim. Bye. Ne kadar uyku, uykulu görünüyorum ya. Çok uykulu görünüyorum. Arkadaşlar yol yolu çekemedim.
Ne yapıyor?
Burada direkt açtım videomu. Ama sizlere üç gün boyunca çok güzel bir vlog geliyor yani.
Ben anladım sanki.
Efsane.
Evet. Sen söylemeden ben anladım.
Efsane yani. Mükemmel. Bir karnımız doysun önce. Gerçekten o kadar açım ki.
Ama sanki buraya gelmiyor Türkler.
Yani yemin ederim çok açım.
Asıl Türkler geliyor buraya.
sekiz saattir bir şey yemiyorum. Şimdi masayı yiyeceğim. Öyle. Bugün size vlog çekmeye karar verdim. Efsane bir vlog geliyor. Efsane. Akşam çok güzel bir doğum günü partisi var. Orayı vloglayacağım. Bir de hazırlanırken belki çekebilirsem çekerim.
Şive olarak falan.
Şekil. Çekemezsem de partiyi çekerim.
Normalde bizimkiler de şiveyle asla konuşmaz, bir yere çıkınca konuşuyor. Hayır, Volkan yerde.
Ya hadi şunu bir aç artık yiyelim. Baba şunu aç baba bir. Oğlum otursana la. Baba aç.
Biraz şey yapman lazım ama.
Evet arkadaşlar, kahvaltıyı bitirdik şu an ve locaya geçiyoruz. İnşallah bir gün geçeceğim. Bu şekil bu arada. Evet, burada da Eylül. Ters ışık. Ay çok çirkinim Medine. Ya. <laughs> Tamam, suya gireceğim ama su inanılmaz soğuk. Hiç hazır değilim. Ve balıklar var. Şaka mı? Şaka mı? Gel ters çıkarız. Evet arkadaşlar.
Sıcak, çok güneşli.
Evet ama su da inanılmaz soğuk. Neyse gözsünler, biz çok eğleniyoruz şu an. Sür şoför, gidelim bu mahalleden, sür.
Salak.
Evet arkadaşlar, demin jet ski'ye bindim ama öyle bir düştüm ki elimin haline bakın. Çok kötü oldu. Çok az da kullandım. Şimdi botta oturuyorum ama gerçekten canım çok acıdı. İnanılmaz kötü düştüm. Çok az kullanabildim çünkü çok korkunçtu.
Yavaş yavaş. Yavaş ol. Gaz verme, yavaş yavaş gel.
Gaz verme, gaz verme.
Gel buraya, takip et.
Evet öyle işte. Ondan sonra bir de sap yaptık. Zaten onu izlemişsiniz. Ama jet ski'de video çekemedim çünkü ilk bindiğim an düştüm ve inanılmaz korktum. Yani kız da kullanamadı. Çok canım acıttı. Eylül'ün arkadaşı. Öyle. Ve böyle şuram falan çok acıdı düşerken.
Sağ yap, sağ yap.
Yani jet ski'den düşmek kötüymüş bu arada.
Karadan kapatıyorlar.
Siz kullanmasını bilmiyor musunuz he?
İleri gidin açığa.
Bunlar kullanmasını bilmiyor. Saçım başım dağıldı arkadaşlar, çok özür diliyorum. Ve biz de hala onları takip ediyoruz. Evet şimdi birazdan ineceğiz. Çok sıkıldım. Yani yüreğim döndü artık şu şeyde durmaktan. Karnım acımış bu arada. Yani düşmenin etkisiyle sarsıldım. Baya canım yanıyor. Yani lütfen hızlı bir şekilde jet ski'ye binip düşmeyin. Biz biraz oturduk ve tabu falan oynadık. Oraları çekemedim çünkü eğleniyorduk. Sonra ben biraz kötü oldum. O şekil yani. Öyle. Şimdi onlar muza binecekler. Ben binmeyeceğim çünkü kötü oldum yani. Öyle.
Oraya gideyim de onları çekeyim.
Evet arkadaşlar, şimdi onlar muza bindiler. Ben binmedim çünkü ben elendim. <laughs> Adadan ilk elenen isim. Arkadaşlar biz hazırlandık. Rakiş'e geldik. Bugün doğum günü partisi var. Ve ben size hazırlanırken video çekmeyi unuttum. Çok özür dilerim.
Ve ben bunu söyledim, bana böyle yaptı. Üf, çok yoruldum.
Ya <laughs> hayır öyle yap. Ama gerçekten yoruldum. Ve kombinim de bu şekilde. Ve yandım.
Fena yandı. Şimdi biz şu ayna sırasını bekliyoruz. Bakın Rakiş'teyiz. Memnun kaldınız mı?
Çok.
Hmm.
Çok güzel çıkıyorsun. Tamam da. Şey, yemek ayarlayıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, ben hazırlandım. Doğum gününe hazırım. Demin de çekmiştik zaten aynanın önünde. Şimdi e, doğum günü masası burası. Biraz sonra herkes burada toplanacağız. Bu şekilim yani. Şöyle bir bakın siz de. İnşallah düşmez. Evet, bu şekil. Öyle akşamda bir sürü video çekeceğim sizin için. <laughs> Evet, bugün nasıl değil?
<laughs>
Jet ski falan.
Aşkım, e, ben sana sorayım. Bugün nasıldı? Eğlendin mi?
Bugün çok eğlendim ama düşmeseydim daha çok eğlenecektim. Çok, çünkü canım acıdı.
Senin düşmen e, seni biraz etkiledi, evet.
Evet. Kesinlikle etkili.
Negatif etkiledi ve eğlenmeni birazcık düşürdü. Ama bence benim arkamda da eğlendin.
Evet, eğlendim.
Çünkü ben jet ski sürmesini biliyorum da birazcık. Bana kalırsa ben e, çok eğlenemedim açıkçası. Yine eğlendim. Ama yanımda siz olduğunuz için. Çünkü benim e, artık hani bunlardan zevk almıyorum.
Eğlenemedim?
Başka aktiviteler görmem lazım.
Yok ya.
<laughs> Bu kadar da mütevazı olamayacağım şimdi.
Ay.
<laughs> Yok, çok şaka yapıyorum. Çok eğlendim gerçekten. Çok seviyorum hepinizi. O şekilde.
Ay çok güzel çıkıyoruz <laughs> galiba. Öyle odaklan konuşamadım.
Yani bakalım. Şimdi nasıl geçecek?
Akşam çok güzel videolar çekeceğim sizin için.
Evet, akşam e, kulüpte eğleneceğimizi düşünüyorum ben. Ben bu arada işte yemeğe çok az katıldım biliyor musun? Yani geldiğimden beri ikinci defa falan olabilir bu Rakiş'teki yemeğim, evet.
Hmm. Aha. Hadi mutlu ol. Bugün de bize <laughs> götür. Hello. Biz hala oturuyoruz.
Asla başlamadık.
<laughs> Evet. Evet, yemekteyiz. Ne düşünüyorsun? Yemekler nasıl? Daha gelmedi. <laughs> Meze yiyoruz. Bu şekil. Çok hoş. Ablam hemş.
O zaman mutlu yıllar Aydın Hanım.
Ben alabilirim. Dilek dileyeceğim. Çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Çok mutluyum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, biz şu an yemek yedik. Ve ben size biraz burayı gezdireceğim.
Şimdi söyleriz. Şu an içeceksiniz hemen söyleyeyim. Sana da söyleyeyim.
El salla doğum günü kızı.
Selam. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugünkü videomuzda doğum günümü kutluyoruz. Herkes çektin mi?
Hayır, herkes çekmedi.
Tamam. Zaten gerek yok.
<laughs> Şeyde çekip pardon akşam.
Tamam, partide çek. Ama şöyle bir el sallasın herkes o zaman.
Evet. Buraya el sallayabilirsin.
Yeo. Herkes bir el sallasın videomuza.
İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim.
Thank you.
Siz de el sallayın.
Bye bye.
Evet, şu şekiliz arkadaşlar herkesle. Birazdan aşağı ineceğim. Size ışıklı yerlere götüreceğim. Sen de el salla videomu.
Hey, merhaba.
<laughs> Buradaki herkesle artık bir bağım var. Evet, şimdi şeye götüreceğim size. Rakiş'e gelirseniz arkadaşlar Alaçatı'daki. Burada aynalar var. Ve orada çok güzel fotoğraflar çıkıyor. Yani sizin de orayı görmenizi istiyorum. Zaten sabah çekmiştim ama şu an akşamki halini çekmek istiyorum sizin için. Biraz inanılmaz gürültülü. Benim de kombinim şu şekilde. Zaten kombinimi de yeterince gördünüz. Evet, sizin için geldim buralara kadar. üç saattir yürüyorum. Aa, ışık yetersizliği var şu an. Işık açmam gerekecek galiba. Öncelikle arka taraf böyle görünüyor. Biraz kameramdan dolayı özür diliyorum. Yani akşam bu şekil görünüyor. Onu gösterecektim. Bakın ayna. <laughs> Ayna. Aa, nasıl? Evet, bakın şu taraflarda da fotoğraf çekiyorlar. Genelde kızlar bizim gibi giyinip geliyorlar. Ben de azıcık burada fotoğraf çekeyim. İkinci günden herkese merhaba arkadaşlar. Biz kahvaltı falan yaptık. Ben oraları çekemedim. Ama şu an yine Urma'dayız. Ve güneşleniyoruz. Ekstra bir şey yapmadığım için video çekme gereği duymadım. Sadece oturuyoruz. Ama yaparsak çekeceğim. Bakalım. Eylül de burada.
Evet arkadaşlar, şimdi Medine su supta. Şöyle. Oraya gitme, orası derin. Geri dönemezsin bak. Çok rüzgar var. Bu arada ben şu an ayağım yere değmeden video çekiyorum. Geleyim mi?
Arkadaşlar şu an yemek yiyoruz. Ve ben bu arada demin şey oldu. Sap yaparken e, sürüklendim ve gidiyordum.
Biz orada soğuktan donuyoruz. Orada oturuyoruz. Gel yanımıza gel diyoruz.
Az kalsın yani dalgadan dolayı Yunan adalarına.
Çekiyorum yok. Ya güneşte, ben güneşte oturmayı sevmiyorum.
<laughs> Arkadaşlar bayağı korktum ya.
Ama biz buraya gelip üşüyoruz, denizden çıkmışız.
Gittim yani uzaklara. Geri de dönemedim rüzgardan dolayı.
Gel diyorum denize girelim.
Çok korktum.
Yok.
İnsanlar falan beni kurtarmaya çalıştılar.
Benim mi bahanem?
İnanılmaz korkunçtu. Şimdi yemek yiyorum.
E git, ne olmuş? Aa! Ama ters duruyoruz. Hey, sıra Medine'de sanırım. <laughs> Çalış.
Çalışan kadına bravo.
Enerji kadına bravo. Ayağım çok acıdı arkadaşlar. Köpek balıkısı. <laughs>
Düşünebilsek ya. İyice artık Yunan'a gidelim.
Hayır değil. Olsun. Gel atla arkama. Biraz süreyim. Şimdi Gülsemen ay, Medine nasıl bizi düşüreceğini izle.
Ah!
Harbi düşeceğiz ha.
Dur bekle.
Daha demin Medine ta şuraya kadar gitmişti.
Evet arkadaşlar, arkadaşlar demin sap yaparken boğuluyordum. Yani boğulmuyor değil.
Sap. Ya burada boyum yetiyor. <laughs> Yetiyor lan.
Bu tarafta yatmıyor, bu tarafta yatmıyor.
De deri değil. Deri. Tut bunu. Beni çek. Kanatacağım şimdi seni.
Ama benim boyum senden kısa. Aa, telefon gidiyor, telefon gidiyor.
Dur.
Telefonu bırak. Yavaş yavaş hayvan. Evet arkadaşlar, biz hazırlandık. Bugünkü kombinimi göstereceğim. Şimdi akşam yemeği için Rakiş'e gidiyoruz. Bu şekil. Kombinim böyle. Bugün beyaz giydim. Dün parti olduğu için herkes siyah giymek zorundaydı ne ya? Bir dakika, zorundaydı diyecektim. Şimdi siyah giydi herkes dün. Bu şekilde bugün de böyleyim. Bayağı da yandım bu arada.
Öyle yemekte de video çekerim. Bak. Evet arkadaşlar biz geldik Rakiş'e.
Geç kalacağız.
Öncelikle. Evet Gülseval, ne düşünüyorsun bugün kombinimiz hakkında?
Bitti. Hepimiz beyaz giyinmişiz, şaka mı?
Evet dün hepimiz siyahtık, bugün hepimiz beyazız.
Çok güzel olmuş. Çünkü hepimiz bronzlaş.
Evet arkadaşlar biz yemeğe
Tereyağı. Ay ne
Mükemmel bir ekmek.
geldik.
güzel çıktınız.
Tuzlu ekmek.
Bakayım bir.
Yemekteyiz.
Çok güzel çıktınız.
Yemekteyiz programına hoş geldiniz.
Ya harbi ya.
Yine dünkü yemeklerden yiyorum.
Kaçarken gör.
Çünkü ben et tüketmiyorum.
Bak Volkan bir fotoğrafı Volkan bir fotoğrafa bayıldıysa direkt özlü bir türkü söylüyor.
Öyle.
Ben de bakabilir miyim?
Kanka harbi güzel.
Ve bugün de işte yine aynı yerdeyiz.
Ne güzelim ya.
Yine yine yine.
Oraya şey Orema.
Başka bir yer yok.
Senin de mi pirin Şu benim telefon.
Biz buraya sponsor olduk.
En gel post seçelim.
Oğlum benim şakam mı?
Ve inanılmaz güzel çıkıyorum.
Ayrıydık ya.
Hello.
Ne ayrıydı?
Ay dur, yakın çekimi almışım. Bir daha bir daha bir daha.
Yoktunuz oğlum. Ben bile yoktum. Hocayla bile değildim.
Allah Allah, biz ayrıydık.
Tabii canım.
Evet duymadılar beni.
Lan siz hayır oğlum iki bin yirmi birden bahsediyorum.
Hi.
Hey, çok soğuk.
Pastayı
Wow.
Vlog mu bu?
Evet.
Tamam.
Evet.
Hepimiz benim.
Abone olun lan bu kıza.
Aa olabilir.
Ne?
Ben de.
Abone,
Ben de.
<laughs> Evet.
beğeni, like, takip.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Alın bunları. Dikkate alın lütfen.
Evet, Çince konuşan arkadaşımız var burada.
Ne?
Ben sadece
Ne? Hayır ben biliyordum da. Ben biliyordum ya.
Bu arada Çince konuşmuyor.
Ne ya bana yaparsın.
Aksan yapsam ben de aynısını.
Bu arada Korece konuş.
Gel buraya.
Hayır, tuvalet borusu tanıtıyorlar ya, dur onu yapacağım. Ya nerede?
Hadi.
Bu arada Çince mi Korece mi?
Çince Çince.
Korece biliyorum. Annyeonghaseyo, kamsahamnida, <laughs> junior tuttaseo.
Oha.
저는 kabul ne demek?
Peki hiç evden kaçmayı düşündün mü?
Sıfırdan zirveye Adıyaman'da.
Kalabalık içimden nefes
Kamerayı çek, kamerayı çek.
Elin nesin daha da kötü olsun.
Evet. Tatilin eee, sonuncu günü ve biz.
Evi temiz bırakalım.
Yani şu neydi bu? Coco Star'la hoşbeş kim yedi?
Kanka dışarıdan geldi.
Haberim olsun. Değil mi?
Nothing beats three holiday.
Dur atma şunu. Herhalde temizlendi.
Evet, günaydın arkadaşlar.
Ben Burcu'ya bakmasam.
Günaydın. Hadi günaydın de.
Günaydın, günaydın arkadaşlar. Bugün havuz temizliği sırası bende.
Evet, bu şekilde uyandık. No.
Kirlenmiş.
Aferin sana, ne güzel temizledin.
Direkt bu tarafa tutuyor.
Evet arkadaşlar, şu an yine biz Uma'dayız. Üçüncü günden herkese merhaba. Bugün son günümüz burada. Bugün akşam döneceğiz Antalya'ya. Ve ben yine kahvaltıyı videoya çekmedim. Neyse, yapacak bir şey yok. Her seferinde aynı şeyi yapıyorum.
Benim telefonum
Arkadaşlar biz hazırlandık. Bu arada işten çıktık.
Şu eve bak. Evet.
Evet, çok eski. Ve neredeyiz biz şu an ya?
Alaçatı merkezdeyiz.
Evet, Alaçatı merkezdeyiz. Sokaklarını gezmeye çıktık. Kombinlerimiz bu şekil. Ve ben çok video çekemedim bugün çünkü çok sıkıcıydı. Zaten ekstra bir şey yapmadık.
İşte on gün tatile gidenler nasıl gidiyor acaba? Ben artık çok yoruldum.
Evet.
Ve hep aynı şeyler, çok sıkıldım yani. Çok sıkılmadım da.
Ben de. Mesela dün bile gidebilirmişiz dün gece.
O, ben ne bileyim on kişi, on günlüğüne falan tatile geliyorlar.
Evet.
Yaş, yaşlanıyoruz sanırım.
Galiba. Mesela ben iki gündür sıkıldım yani, yeter yani bence.
Abart.
Abart abart abart. Ama öyle.
Evet. Kadın görünümlü erkekler giriyorlar ortama. Bak asla yargılamıyorum ama Alaçatı'nın ortasında bağırıyorlar. Bağırıyorlar.
Şey var ya, pardon da.
<laughs> Dur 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 gel.
İnanılmaz kalabalık. Kalabalık şaka mı peki?
Hey korktu.
Neyse, yürüyemiyorum, video çekemiyorum çünkü inanılmaz kalabalık. Ya niye bu kadar kalabalıksın Alaçatı?
Hey arkadaşlar.
Ne var burada bu kadar?
Alaçatı kendine gel hey.
Bir şey söyleyeceğim. Yani abartılacak da bir şey yok. Ka- e, Antalya kale içine gelin aynısı. En azından bu kadar kalabalıkla uğraşmazsınız. Çok
Be.
Evet arkadaşlar, evin yolunu kaybettik.
Kanka oradan Yunanistan'a kaçak geçiliyor bu arada.
Bulamıyoruz.
Yansın.
Enişte seni dinlemedik.
Bak buradan Yunanistan'a kaçak geçiliyor.
Şey neydi o türküyü söylesene.
Genelde gözünde dertsiz
Meksika.
Ne nasıl bunları da
gamsız biriyim. Benim neler
Benim neler <laughs> çektiğimi kim bilir şu an öyle.
kim? Müzik çalınca otomatik kaçasın geliyor.
Şuradan da